Kız, anan nerede? Dudu! Afiyet olsun.
Sağ ol baba.
Dudu! Dudu. Heh, hazır mısın? Haydi geç kalıyoruz, haydi.
Hazırım hazırım.
Haydi bakalım.
O elindekiler ne lan?
Çikolatayla çiçek.
Ne olacak onunla?
Bunlar elimiz boş gitmeyelim diye şey ettim.
Lan Allah iyiliğini versin. Kız istemeye gider gibi ne öyle? Ya alt tarafa oturmaya gitmiyoruz mu?
Tabii canım. Ya şimdi onlar nişanlandı ya, böyle bir hoşluk olsun diye. Bir de yani kutlu olsun gibisine. Haydi.
Baba.
Heh.
Ne zaman gelirsiniz?
Bir iki saati bulur herhalde. Ne o surat?
Ver elini öpeyim.
Elimi mi öpecek?
Ne oluyor kız? Bu ne hindi?
O ne ya?
Hiç öyle bir içimden geliverdi. Gel ana seni de öpeyim.
Kızım sen ne üzülüp durum Sultan Ana'ya kadar gidiyoruz ya. E sen de gelivereydin.
Yo yo siz gidin ben iyiyim böyle.
Arkadaş büyüdükçe akıl bali olacaksın. Bunlar türlü türlü huylar geliştiriyorlar. Hadi.
O zaman ben de öpüverem baba.
Sebep? Öp.
Ana seni de öpüverem.
Sağ ol çocuğum. Allah.
Ya geç kaldık dedikçe merasime törene verdiniz ortalığı ya. Haydi yürü ya haydi.
Hadi.
Haydi.
Bana bak bulaşıkları yıka bırakma.
Ya karışma artık haydi.
Hadi yürü.
Salya aktı ya.
Ne diyorsun kız? Az daha çaktıracaktın durumu.
Ne diyeyim abi? Belki de bu anamla babam son görüşüm olacak.
Dur kız öyle deme. Ben de kötü edeceksin indi. Gel şu mektubu yazalım.
İyi sen yazıver mektubu da. Ben gidem eşyaları toplayayım. Bu Sultan Ana eşi de ekmeğimize yağ çalıverdi.
Hadi çabuk. Aha. He Ayten.
Ne ettiniz Celal?
Ne edem? Şimdi babamla Sultan Ana'ya gidip duru. İşte Hilal içeride valiz hazırlıyor. Ben de veda mektubunu yazıp durun. Siz ne ettiniz?
Kemal'in telefonu kapalı. Eniştem de dışarıdaymış.
He. Herhalde araba işini hallediyor. Neyse bana bak. Telefonu evde bırak. Saat tam 12'de köyün çıkışındaki çatalda buluşacağız. Tamam mı?
Olur tamam. Abam geliyor, kapadım Celal.
Kız, Celal mi o?
He aba Celal.
Her arayı düzelttiniz yani.
Düzeltiverdik.
İyi iyi, hadi aferin. Akıllı ol kız. Kız bana bak. Sen bir altlar mı karıştırıyorsun?
Yok be baba, ne halt karıştırıvereceğim?
İyi hadi.
Ya hadi arka taraf hadi kop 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 ya. Azıcık hareketlen lazım ya hadi.
Ay bunların içi geçmiş ya. Bir de genç olacaksınız ha.
Hakikaten ya. Ya Kemal oynatsana arkadaşını oğlum hadi.
Yok enişte, bu pozisyonla delikanlıya gelmez. Bilip durun. Ben böyle iyiyim.
Oğlum ne alakası var delikanlılıkla oynamanın şimdi? Hadi Kemal hadi. Biraz ver kendini hadi.
Ha ya sen niye öyle arkada İtalyan mafyası gibi kasım kasım kasılıyorsun? O saç modeli İtalyan modeli mi?
Yalnız İtalyan mafyası dediyseniz hemen bir İtalyan müziği yaparım.
Ay, ay eksik olma.
<laughs> Vallahi siz de güldürdüm en sonunda.
Ay çok güzel bir akşam ya. Ne yapalım böyle dört kişi çıktık bir şeyler yapsak ha?
4 kişiyiz işte. Okey oynayalım. Eşli.
Okey ne ya? Çok banal bir şey o.
E tamam okey oynamayalım. Banal olmayan bir şey söyle Sude. Ne yapalım?
Ya ne bileyim ben, bence dart falan varsa dart atarız.
Tart mı? O ne?
He, tart.
Oğlum yok mu böyle bir yuvarlak bir tane şey var tahtadan? Küçük mızraklar var, o mızrakları atıyorsun.
He. Ok varsa olur. Okçuluk bizim damarlarımızda akan kanda var. Yaparız.
İyi hadi. Dart oynamaya gidelim.
Hadi bakalım tamam mı? Dur bakayım şöyle şu ileri arabayı park edelim de tartçıyım. Dur bak orada tartçı var diye bakarız. Orada tart atılan bir yer varsa orada şey yaparız. Hadi bakalım. Hadi dur. Ne eğlendik ya. Daha arabada koptuk ya. Evet. Araba yandı vallahi ya. Fan falan çalıştı. Şuraya gel bıyığınla oynama ağzına vuracağım şimdi ya. Ne yapıyorsun lan? Don lastiği gibi gerinip duruyorsun kızın yanında. Hayret bir şey ya. Biraz vites küçült.
Vites?
Evet.
O ne ya?
Tamam ya. Oğlum kız ikinci viteste. Sen aldın 4-5 gaz deyip gidiyorsun ya. Azıcık kızın vitesine in. Yani benim ortamım mı Kemal? Ahya'da kimin ortamı var ya benim gibi? Lütfen devam et hadi. Yürü. Rezil ettin beni ya. Gel çabuk koş koş. Hadi. Hadi ya hadi. Hadi araba sağlam değil mi ya? Hadi tart oynamaya haydi. Hadi. Niye? Sen arkadan gel ya.
Tamam. Hazırız. Başlıyorum.
Hadi bakalım.
Tamam mıyız?
Hadi.
Aa bir dakika yok yok öyle atmam boş yere. Önce iddiasına gireceğiz tamam mı? Nesine?
Canım nesine olacak canım? Kaybeden kazanan hesabını ödesin işte Allah Allah.
Tamam mı? Tamam. Kabul mü? Tamam kabul ediyoruz. Sude biz o zaman yemeği içmeye başlayalım şimdiden.
Bak bak.
Birinci belli, ikinci kim?
Belli belli.
Ya. Evet.
Oğlum azıcık hareket
Hadi şans öpücüğü.
Bak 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 gerçekten. Tamam lan hadi. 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 Vallahi dilimde. Tebrikler.
Yani işte.
Enişte.
Ne var lan?
Bunlar bilmiyorum. Kenara atıp durur seviniyorum.
Oğlum geri zekalı mısın sen ya? Allah Allah. Onu vuracak kız bayağı da iyi attı hem de. 20'leri bitirecek ondan sonra alta geçecek.
Diyorum.
Yuvarlağa vurmayacak.
Ya sus Kemal yuvarlak sonra ya.
<laughs> Ne oldu? Ne oldu? Iska, ıska, ıska da ıska, ıska, ıska. Çak lan. Öyle ıska atarlar işte.
Yalnız hani konsantrasyon bozmayalım diyorum. Bitmedi ya.
Yok canım ne var yani? Her yer müzik zaten Allah Allah.
Hani
Konsantrasyon olsa ne olacak? Hadi bakalım. Hadi hop.
sen de atacaksın yalnız.
Tamam tamam. Hadi hop. Hop lan hop. <laughs> Karavana karavana.
Sen de.
Nasıl attı ya? <laughs>
Canım benim daha sevinmeyelim diyorum. Mevsimsiz açan çiçeğim.
Allah Allah.
<laughs> Daha Sude atacak.
Ya.
Allah Allah.
Hadi bakalım.
Dur bakalım. Keçilin. Keçilin diyorum. Çekilin ya heyecanla. Ağzını da atacağım.
Heh, at.
Şaka şaka ya. Ana vallahi bir 20'yi vurduk ha. İyi bir şey oğlum, iyi bir şey lan Sevin. Allah Allah. Şaka yaptım. <laughs> Tamam tamam. Ya nasıl mutluyum ha. Vallahi 20. 20 20 daha 40. Gözü kapalı atacağım. Yok ya. <laughs> Bomba bomba.
Yaparız. Tamam.
Buyurun soğanı.
Sağ ol.
Sen ver, sen ver. Hadi bakalım.
Sağ ol.
Hadi. Bir de hareketli ol ya biraz. Çekil şu kenara.
Hadi, hadi Sude. Olur, olur, olur.
Tamam, konsantre oluyorum.
Konsantre. Tamam.
Tamam.
Hadi Sude.
Hızlı hızlı bilekten.
Tamam.
Yapacaksın.
Su da bilekten.
Tamam, tamam atıyorum.
Hadi bilekten.
Evet be, biz iki olduk, iki olduk.
İki olduk. Ay, süpersin.
İki olduk biz, iki olduk.
Tamam ya tamam hadi. Sana kaldı bak iş ha. Hadi. Geç şuraya. Bana bak direkt bilekten, bilekten düşür hadi. Hadi.
Canım saç modelin çok güzel.
Sağ sizin için yaptım.
At bakalım. Oğlum atsana hadi ya.
Attım.
Nasıl attım? Allah cezanı versin Kemal.
Aa!
Dur dur. Ay.
Dur çıkaralım onu. Dur.
Ya nereye çıkarayım ya? Ne yapıyorsun ya? Şey yapar bu atarlı damara geldiyse hışkırır kan. Her yer kan olur ya. Yok yok.
Yahu tamam bir şey olmaz küçücük o.
Dur. Dur dur. Ha, şimdi iç kanama kesin hissediyorum içime kanıyor. İçe kanıyor. Hastane!
Ay sakin ol.
Hastane! Götür beni.
Tatlım bana ne oklar attı bir şey olmadı dur.
Hastane! Hastane!
Aa.
Oğlum bir sıkı tut lan.
Ay ay sağ ol Sude.
Ben herhalde bayılacağım lan. Tamam.
Yok yok bir şey olmaz.
Hastane!
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Götürün ama. Bir şey olmaz. Nerede kaldı kız bunlar? Bak saat 12 tam bir dakika geçiyorum.
Abi, bu telefonları evde bırakmak hiç iyi bir fikir değildi.
Neydem kız? Cenderme telefonlara sinyal gönderip yakalıyorum. Biraz daha bekleyeyim. Neredeyse gelirler. Zaten bu Kemal'in saati 5 dakika geri kalıp duru.
Ay, nerede lan bu Kemal? Niye gecikiverdi hindi? Telefon da kapalı. Eniştemi arayıveren bari.
Çok kötüyüm ya.
Gidiyoruz gidiyoruz hadi.
İçime kanıyor diyorum. İçime kanıyor hissediyorum ya.
Enişte tamam, ben yetiştirivereceğim seni.
Oğlum öleceğim lan.
Gel şöyle yukarıda.
Gözlerim karardı.
Ayten.
Hay Allah'ım. Bir, hadi.
Alo. Ayten abla.
Alo. Lan Kemal neredesin? Acilde verdin beni burada.
Bünyamin eniştem yaralandı. Onu hastaneye götürüp durum.
Abo. Celaller bekleyip duruyor bizi.
Lan boyun olmaz o iş. Onlara da söyle. Hadi oyalama beni. Hadi hadi.
Nerede kaldınız Ayten'im ya?
Kemal nerede?
Sormayın lan. Biz kaçamayacağız bu gece.
Ne oldu Ayten?
Kemal var ya, eniştemle birlikteydi. Enişteme bir şey oluvermiş, onunla ilgileniyorum.
Ha, bu gece yalan oluverdi yani.
Ay Hilal bu gece yalan oluverdi ya.
Hindi ne edeceğiz?
Ne edeceğiz? Evleri dağılacağız. Başka gece kaçıveririz.
Lan. Lan mektup. Lan babam lan. Lan niye babam mektup okuduysa lan?
Ya okuduysa?
Dua et okumamış olsun. Yürü al bunları. Al al al. Hadi Ayten görüşürüz Ayten.
Celal ne mektubu ya?
Dudu. Dudu kız. Gel barışıverin gari. E biz seninle hiç küs kaldık mı Dudu? He? Dudu. Barışmadan o eve girmeyeceksin. Haberin olsun. Heh. Gel amma uzattın ama yani aşk olsun ya. Gel bir sarılıverin sana gel. Gel.
Hiç sarılma lan.
Ne oldu?
Bak ne buldum.
Ne o?
Mektup.
Ne mektubu?
Kahır mektubu. Celal'le Hilal yazıvermiş.
Nerede onlar ya?
Evden kaçıvermişler.
Nasıl? Ana baba bizi çok kızacaksınız emme kızmayın. Biz artık baskılardan bunalıverdik. Evden kaçıp dururuz. Hakkınızı helal edin. Hilal Celal.
Görüyor musun? Bir kız daha alalım derken hazırdaki iki çocuğumuz kaçıverdi ya.
Hilal, Celal.
Eyvah okumuşlar.
Geri kaçam.
Yok.
Dudu ben hayal mi görüyorum?
Yok lan, ben de görüp durun.
Öldürecekler ya bizi.
Yok lan. Sen beni bırak. Gülümse.
Gülümseme.
Evet gülümse koş.
Öldürecekler bizi.
Bu ne lan bu?
Hiç baba.
Nasıl hiç lan? Bunu soruyorum bunu. Ne hiçi? Bu ne?
Ya Hilal'e düşündük taşındık.
Evet.
Dedik ki babamla anama dedik bir ders verelim dedik. Eğer kaçmış gibi yaparsak dedik acaba ne duygular yaşayacak diye düşünüverdik.
Ders verelim dediniz.
Evet.
Nasıl duygulara giriverecekler dediniz.
Evet.
Dudu, görüyor musun? Ne kadar akıllı, ne kadar pırlanta gibi çocuklar yetiştirivermişiz senle biz ikimiz. Maşallah de, maşallah, maşallah, maşallah. Bak görüyor musun? Ana babalarına ders vermek için plan yapmışlar, kurmuşlar, oynamışlar, bunları yazmışlar. Maşallah yavrum benim ya. Ya biz hakikaten dersimizi aldık yani. Çok korktuk. Çok korktuk. Gelin bir sarılı vereyim ben size. Gel. Bir sarılı vereyim gel. Gel. Gel.
Allah! Bu etme.
Gel, gel, gel buraya.
Vur lan üstümü! Ellerin dert görmesin! Yüreğimi indirecekler de!
Gir, gir. Sessiz ol. Sessiz ol.
Terlik nerede ya? Hadi iyi geceler.
Gel lan buraya. Geceler diyorum ya. Bana bak. Bana bak lan. Yanımızda kızlarımızlar yoktu sorarlarsa. İkimiz vardık. Tart atmaya gittik. Attım mızrağı dalımdan vurdum. Bu kadar.
Ya enişte tamam. Amma tembih ettin. Söz veriverdik.
Bana mı dikiliyorsun lan? Hareketlere bak ya. Oğlum bak ağzından mazından kaçırırsın diye bir daha tembih ediyorum işte. Delirtme adamı. Vallahi ağzından kaçırırsan bak götürürüm o tartın yerine çıkarırım tartı. Kafanı koyarım. Bütün mızrakları kafana atarım. Arabanın hava filtresi gibi delik deşik gidersin ha.
Enişte delikanlı sözü verdik. Rahat ol. Hadi iyi geceler.
Hareketlere bak ya. Git yat. Yılan. Başımıza iş aldık ya. Ne ya? Nasılsın Nurten?
Neredesin lan sen? Saat 1 oluverdi.
Hiç sorma Nurten ya.
Neyse, önce kızayım dedim emmi. Baktım ki gömleği dışarıda çıkarıvermişsin. Kızmıyorum seni. Bana bak, Bünyoş hadi gel. Önce birbirimiz sonra da bebeğimizi konuşuveren.
Nurten çok isterim ama imkanı yok ya.
Niye lan?
Dalımdan delindim Nurten, yaralandım.
Abo! Kim vurdu lan seni?
Kemal.
Niye lan?
Gerizekalı ya. Şiddetsi diye aldım bunu tartonlamaya götürdüm.
Ha?
Elinin ayarı yok. Nişan almak falan sıfır yani. Arabalar yolda giderken aks keser ya yoldan çıkar. Attığı mızrak böyle havada yön değiştirdi, dalıma saplandı.
Abo!
Hemen acile gittik, doktora gittik. İşte ameliyatla çıkardılar. Doktor dedi ki, hatalı damara geleydi dedi. Şu anda yoğurdum dedi. Ondan sonra şey yaptık işte, bu şeyi nasıl attıysa hayvan kokuna kadar sokmuş oku. Doktor oku çekince böyle kan hışkır bütün her yeri, hastanenin her yeri kan oldu. Allah herhalde beni sağa bağışladı Nurten.
Ah ben yoşum, kıyamam sana.
Dur dur.
Gel lan. Gel gel.
Çok sancım var ya vallahi.
Otur.
Şimdi dalımda hiç hareket yok. Artık birkaç süre sahalardan uzak kalacağım Nurten, kusuruma bakma.
Olsun lan, sen iyi ol da.
Odayı da aynı benim araba gibi yapmışsın ya. Bütün ambiyans boşa gitti ha.
Olsun lan, sen iyi ol, yine yaparız. Ne olacak?
Kusura bakma.
Ne olacak?
Dur dur yavaş.
Yok, çıt yok.
Bir şey mi geldi acaba çocuğumun başına?
Dudu ne gelecek çocuğunun başına? Çocuğunun başına bir şey gelse bu saate kadar haberi gelir zaten. Çocuğun meşgul senin, meşgul. Senin çocuk çocuk değil, bizim oğlan değil, başbakan. Ulaşılamıyor.
Baba sen şimdi Gül'ü isteyiveydin de acaba Cemal abim öğrenince ne diyecek?
Evet. Ne diyecek ya? Bir şey demek ona mı düşmüş? Babası onun yerine düşünmüş, kararını vermiş, uygulamış. Bitti gitti.
Baba sen bu kararları bizim yerimize de mi vereceksin?
He, sizin yerinize de vereceğim. Misal dün akşam yaptığınız şakadan sonra ikinizle ilgili kararımı verdim. Celal'e Kamuran'ı alıvereceksin.
Ne?
Nasıl ya?
Kamuran ortada kalmasın. Yazık değil mi Kamuran'a? Cemal yoksa Celal alıverecek.
Deli mi Hüsnü?
Sözümün üstüne söz yok. Susuverin gari.
Ya ana bir şeyler deyiversene ya. Vallahi bitiverdim ben.
Hüsnü bak vallahi olmaz ya. Aa.
Olu, olu, olu.
E peki Kamuran isteyecek mi?
İstesin istemesin. Biz isteyelim de onlar istemeyen onlar olsun. Kamuran konusu kapanıversin.
Allah Allah. Hüsnü bak vallahi olmaz ya. Ya olmaz.
Evet. Başka söz istemez. Konu kapanmıştır. Bitti gitti. Sen de Allah'ın hikmetine veriyorum.
Ne?
Hüsnü.
Allah'ın hikmetidir. İyidir.
Ay böyle bir şeyler oluyor.
Ay bana de bir şeyler olur.
Beni zaten olan ne oldu?
Ay ay ay. Ay gitti bayıldı bunlar. Yazık ya. Yazık ya. Ayılabilirler mi acaba bir daha?
Ya baba bir de gülüyorsun ya.
Gülüyorum tabii ya. Şaka yaptım. Buraya şaka yaptım. Haydi toparlanın haydi haydi.
Hüsnü, eşek şakası oluverdi bu ha.
He. Dudu, eşek şakası bu değer. Bu ikisinin dün akşamından yaptıkları şey eşek şakası. Bize ders vermek için cücük kadar beyinleriyle bir iş çevirdiler ya, işte ona eşek şakası denir.
Vallahi baba ciddi sanıverdik ya. Değil mi lan?
Sen gene çok sırtarma da. Çünkü yarın öbür gün lafımı dinlemeyi verirsin. Bak görürsün o zaman şaka nasıl kakaolu veriyor. Haydi ben kaçtım. Ben bak oğlan ararsa hemen bana yönlendiriver. Nasıl yayıldıysanız zıplaya zıplaya anca gidiveriyorum ha. Ya, ya. Şaka.
Çok komik, çok komik. Yüreğime inecekti be. Yavrum.
Lan gece yaraları bekletiveriyorsun insanları yollarda. Eniştemi aramasaydım ne olacaktı? Telefonu da kapalı.
Lan araba için kolay mı eniştemden arabayı almak? İki bunalım yapıverdin. Sonra da eniştemin gazına geliverdin.
Lan ne diye vuruyorsun adamı o zaman?
Kaza oldu. Sonra ne yapsaydım? Bıraksa mıydım adamı orada? Kanlı kanlı. Ya kan kaybından ölseydi? Nurten abama ne derdim?
Lan çok konuşma. Ne zaman kaçacağız onu de.
Kaçacağız. Ya ben diyorum ki şu kaçma işini açık erteleyiveren.
Ya Kemal ne diye erteliyoruz ya? Ben çantamı bile hazırlayıverdim lan.
Ne? Ne yapacağız? Eniştemin dalı yaralı dalı. Biz böyle onu bırakıp gitsek güzel olur mu? Bize yakışmaz.
Vallahi ben anlamam Kemal. Celal'le konuşuverin, yeni bir plan yapıverin, kaçalım. Benim daha fazla dayanacak gücüm kalmadı.